Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çoktandır video gelmiyor. Video çekeceğim. Ama bu sefer Play Store'dan indirilenlerden oynamayacağız. Messenger'dan oyun oynayacağız. Evet. Hemen Endless Lake diye bir oyun oynayacağız. Yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu oynadım. Tüm karakterleri açtım. Sesini kıssam mı bilmiyorum. Ama kısayım. Yükleniyor. Yüklenince ben geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 98 oldu. Ben bekledim. Yükleniyor hadi. 99. Bir de oynayalım. Bakın burada bunlar sadece şu açık. Diğerleri açık değil. Hepsinin hep birini açmak için 2000 lira. Hepsi aynı para, 2000 lira. Ben hepsini topladım. 2000 lirayı verdim, verdim, açtım. Hangisiyle oynasam? Ben bunu çok seviyorum. Hepsi ses de çıkarıyor. İki kere basınca uzun atlıyor. Bir kere basınca kısa atlıyor. Rekorum 662. Rekorumu geçmeye çalışacağız. Bu aynalardan geçince çoğalıyorsunuz. İki tane oldum. Buraya gelince de tekrar bir kişi oluyorsunuz. Mesela 4 tane olacağım. Yandım. 177. 662'ye geçmeye çalışacağım ama geçemeyeceğim büyük, büyük ihtimal. Videoyu 5 dakika tutacağım. Çoktandır bir haftadır video gelmiyor. Dedim böyle bir video çekeyim. Ama olsun. Atacağım videolarda yani. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Karne yaklaşıyor. Şu an bu videoyu çektiğim gün çarşamba.
Belki cumartesi izlersiniz. Bu cumartesi bir 5 video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Allah izin verirse. İşte şu an bayağı basamadım. Daha demin daha çok yapmıştım. Evet. Bir de oralara gelince 10 lira veriyor. Bazen böyle hatalar oluyor. Ama olsun. Son kez bir kere daha oynayayım. Ve videoyu bitireceğim. Bu sefer fazla skor yapmak istiyorum. 260, 300 yaptım sayılır. Evet. 350 yaptım. Evet, 365 yaptım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ya perşembe ya cuma ya cumartesi ya da pazar izleyeceksiniz. Bilmiyorum. Ve kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara Messenger'dan başka oyunlar oynayayım mı yazın. Görüşürüz. Bay bay.